Herkese selam. Bugünkü test otomobilimiz Ford Transit Tourneo Courier. Bu otomobille ilgili anlatacak çok şey var. Aslında otomobil dedim, bu bir ticari araç ama son dönemde ticari araçlar artık yeni nesillerle birlikte tamamıyla değişime uğradı. Bir binek otomobilin verdiği konforu, binek otomobilin güvenlik donanımlarını ve tasarım özelliklerini bu otomobilde görebilirsiniz. Canlı bizzat biraz sonra test sürüşüne çıkacağım. Test sürüşünde Volkan Demirkuşak da benimle birlikte olacak. Barcelona otoyollarında bu otomobilin testini ve sürüş performansını birlikte test edeceğiz. Bu otomobil Türk tasarımcılar tarafından tasarlandı, dizayn edildi. Ama aynı zamanda da Türk mühendislerinin de bu konudaki çalışması da var. Yani Türkiye'de Ford Otosan Ar-Ge tesislerinde geliştirilen bir otomobilden söz ediyorum. Peki bu otomobil nerede üretiliyor? Yine onu söyleyeyim. Yine Ford Otosan'ın Romanya'da yaklaşık beş yüz milyon euroya satın aldığı ve yatırım yaptığı fabrikada üretiliyor ve dünya yollarına çıkıyor. Çok ateşli, çok şık bir dizayndan söz etmek mümkün. Ön tasarımını çok beğendim ama arka tasarımı da çok iddialı. Şöyle baktığımızda hemen dikkatimi çeken çift renk. Bu çift renk çok yakışmış. Arkadaşlar otomobilin teknik özelliklerine bir bakalım. Şöyle yandan bir bakalım. dört nokta üç metre uzunluğunda, bir nokta sekiz metre yüksekliğinde ve bir nokta sekiz yine metre genişliğinde, iki nokta altı da dingil mesafesi var. Kapılar yandan şöyle açılıyor. Şöyle kayar kapılar. Geniş bir iç mekanı var. Gelmişken hemen oturayım. Bir diz mesafesine bakalım. Tabii ki yüksek bir tavan. Koltuklar oldukça iyi. Size hemen nasıl açılıp kapandığını da göstereyim arkadaşlar. Şuradan daha kolay olacak. Düğmeyi basıyorum. Görüyorsunuz. Hemen pat diye açılıyor. Şimdi bunu göstermemin nedeni size aslında bagaj hacmini göstermek. Arkadaşlar bagaj hacmine baktığımızda bin yüz seksen sekiz litre, oldukça geniş bir bagaj hacmi, yükleme alanı. Ancak arka koltuklar yatırıldığında bu iki bin litrenin üzerine çıkıyor. Tabii ki ticari araç sonuçta bir takım saklama alanları gördüğünüz gibi tasarlanmış. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz birçok Kablo ya da iş aletini buraya koymak mümkün. Tabii ki arka tasarımdan da söz etmek mümkün. Görüyorsunuz Ford logosu klasik. Tourneo yazısı burada. Bu beş kişilik bir aile için oldukça yeterli bir otomobil. Arkadaşlar detayları biraz sonra test sürüşü sırasında hepsini anlatacağız. Volkan Demirkuşak'ı bekliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, test sürüşüne başladık. Konuğum Volkan Demirkuşak. Barcelona'dayız. Biraz önce söylediğim gibi Türkiye imzasını taşıyan Transit Tourneo Courier ile beraber.
Kurye.
Kurye.
Kıs, kısa ismi ben kur, kurye diyorum.
Kurye diyorsun. Evet. Yani bu yeni nesil Courier'nin e, iki versiyonu var.
Kurye diyorum.
Biz binek versiyonunu kullanıyoruz. Bunun adı Tourneo Courier. Diğeri de Transit Courier. O e, daha ticari e, taşıma.
Ben ikisinin ismini karıştırıyorum. Arada bir programda bir hata yaparsam, sürçülisan edersem baştan affola.
Şimdi niye Türkiye'nin imzası var? Çünkü Ford Otosan'ın sahip olduğu Romanya'daki Craiova fabrikası değil mi? Yanlış mı telaffuz ediyorum?
Doğru, doğru.
Orada üretiliyor ama her şeyden öte bu otomobilin tasarımında ve gelişiminde Türk mühendislerinin ve tasarımcıların imzası var.
Ki dün biz de e, birkaç tanesiyle konuşma fırsatı bulduk. Hakikaten gurur verici bir e, otomobil. Yani Türkiye'deki otomotiv sanayinin geldiği noktayı Romanya ile birleştiriyorsunuz. E, Romanya'nın Avrupa Birliği'ndeki yerini düşününce e, oradaki bizim mühendisliğimiz, tasarımımız hakikaten ortaya hem yakışıklı, e, hem güvenli, hem de dışarıdan baktığınızdan albenisi yüksek bir ticari ruhlu binek bir otomobil çıkmış.
Bu otomobile dışarıdan baktığınızda eğer ismini, markasını, modelini gizle, gizlerseniz bu otomobile bambaşka bir marka, bambaşka bir binek otomobil diyebilirsiniz. Çünkü bu otomobilin tasarımı gerçekten senin söylediğin gibi oldukça güzel, çok şık.
Değil mi?
Bir binek otomobil.
Özellikle bizim rengimiz çok güzel, yeşil.
Bir çok güzel.
Özel seçtik, erken kalkıp bu otomobilin rengini seçtik sizler için.
Evet.
Ee, dediğin çok doğru Ufuk abi. Yani şimdi yeni bir moda var. Ee, herkes her şeye S U V diyor.
Evet.
Yani dışarıdan bu otomobile S U V deseniz şaşırmam.
Kesinlikle. Gerçekten bir S U V'ye benziyor ama fiyat olarak baktığınızda şu anda Türkiye'de satışa sunulmuş e, bu otomobilin fiyatları e, tabii ticari araç olmasının getirdiği avantajla e, bir milyonlar falan civarında ama tabii imtina ediyorum ben hani fiyat söylemeye.
Aynen öyle. Siz web sayfasına girin bakın.
Çünkü Türk ticari işletme sahibiyseniz ama bir aileniz var ve hafta sonları bir yerde gidiyorsanız, memlekete gidiyorsanız ya da bırakın onu İstanbul içinde de ya da büyük şehirde de daha ucuz fiyatlı ama bir binek otomobil tasarımına sahip, aynı zamanda da Binek otomobili kullanımı konforuna sahip ve güvenliğine sahip bir otomobili e, ticari olarak alıp kullanabilirsiniz rahatlıkla.
Tabii. Aynen.
Hakikaten ben çok beğendim.
Aynen öyle.
Yani e, bir puanlama yaparsak ki e, yapalım bence, e, enteresan olabilir. Tasarımına ben hakikaten e, on üzerinden dokuz puan veriyorum.
dokuz.
Bak dokuz, on vermem yani genelde.
dokuz. Yani onun için bir şey daha lazım. Bir kuş kondurmak lazım.
Evet. İçine baktığımızda iç mekanla ilgili bu bir e, ticari araç arkadaşlar. Yani hani evet evet yani zaten sesi duyuyorsunuz, e, yani tahtaya vurur gibi ama
Vuralım mı şöyle? Tahtaya vur. Ama şunu, şunu bir kere daha izleyenlerimize hatırlatmakta fayda var. Zaten bazı binek, yani A ve B segmenti şehir otomobillerinde bile iç mekandaki kullanılan malzemeler genelde uzun ömürlü sert plastikten tercih edilir. C segmenti, yani bizim kompakt sınıf diye adlandırdığımız segmentten sonra otomobillerin malzemeleri genelde yumuşarlar. Koreliler, Japonlar da yıllarca yumuşak malzeme göremedik. Şimdi bir ticari otomobilde yumuşak malzeme olsun demek inanın biraz iddialı olur. Bundaki ilk temel amaç e, uzun ömürlü olsun, sert olsun, dayanıklı olsun.
dayanıklı olsun.
Sert olsun ama dayanıklı olsun.
E, direksiyona bakıyorum. Direksiyon kafa karıştıran bir şey değil ama e, oldukça yumuşak ve böyle bir hani e, şeyler de var, çizgiler var, deri e, görünümlü değil mi?
Derinlik ayarı var üzerinde. Değil mi? Güzel.
Çok iyi yani.
Yani üzerinde bir de çokça fonksiyonel tuş da var Ufuk abi. İşte müziği açabiliyorsun, cruise kontrolü, cruise kontrolden bahsediyorum. Cruise kontrolü ayarlayabiliyorsun, limitleyebiliyorsun, ticari araçlarını biliyorsun, bazı limitleri de var.
Evet.
Bakın mesela şu anda bu bir driver fatigue uyarısı. Yani diyor ki çizgiyi taştın, aman bir kahve iç. Bu uyar-, bu uyarılar da var.
Dinlen. <laughs>
Yani A D A S sistemleri dediğimiz şeyler. Bunun yanı sıra hemen eline gösterdiğin sekiz inçlik multimedya ekranımız var.
Evet, e, gösterge paneli de arkadaşlar aynı şekilde sekiz inç. E, dokunmatik ve e, çok tepkisi gayet iyi arkadaşlar.
Hem de dokunmatik Ufuk abi. Değil mi?
Yani e, işte bir binek otomobilde gördüğümüz e, konfor donanımlarından bir tanesi bu.
Apple CarPlay ve Android Auto ve kablosuz bağlanabiliyor.
Evet. Arkadaşlar bunun ne olduğunu hemen size göstereceğim. Yani ben otomobile biner binmez bunu gördüğümde e, biraz kafa yordum ne, nedir diye. Sonra araştırınca şunu öğrendim ki telefonunuzu normalde ne yapıyorsunuz? İşte vantuzla cama sabitleyebiliyorsunuz. Ford Otosan bunu güzel bir çözüme kavuşturmuş. O da nedir? Ee, buraya telefonunuzu herhangi bir vantuza gerek kalmadan sabitleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde telefonunuzu kablosuz şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bir sürü göz var. Tabii ki ticari araç sürücülerinin hoşuna gideceği şeyler bunlar. Yukarıda değil mi?
Mesela burada değil mi?
Güzel bir raf var.
Yalnız şunu göstereyim sana. Güneşliğe bak.
<laughs> Arkadaşlar evet ya, bakın nasıl bir güneşlik bu yani, ha?
<laughs> Bayağı perde.
Değil mi? Kocaman bir şey.
E, bir sürü gözler var. Kapı içlerinde e, bir buçuk litre şişe koyabileceğiniz e, gözler var. Evraklarınızı koyabileceğiniz, kabloları koyabileceğiniz, telefonunuzu e, bırakabileceğiniz gözler var. Oldukça iyi. O yüzden e, konfor olarak da e, şunu söyleyebilirim. Mesela koltuğu ben beğendim. Yani yani spor.
Gayet güzel. Sadece enteresan bak, kafalıkları o kadar dar ki bak şimdi sen kullanırken fark ettim. İncecik bir kafalık yapmışlar. Hoşuma gitti, değişik geldi.
Evet ama ben yani e, genel anlamda e, iç konfordan da memnunum.
Zaten kafalığın da ince veya kalın olması bir şey de ifade etmiyor tasarım.
Yani iç e, konforuna da on üzerinden ben yedi verebilirim. Bu
Ee, evet yani altı yedi bence de sağlıklısı bu ama bu tabi otomobilin dediğim gibi hep sınıf arkadaşlarını kıyaslayarak yapmakta fayda var.
Ha, tabii.
Ee, bu otomobilin Türkiye'de şu anda hali hazırda satıldığını Ufuk abi söyledi. Motorlardan da bahsedelim. bir litrelik bir benzinli motorun iki versiyonu var. yüz yirmi beş beygir ve yüz beygir olmak üzere. Biri manuel, biri yedi kademeli otomatik e, şanzıman çift kavramalı.
Şanzıman var.
Bir de dizeli var Ufuk abi.
Evet, dizelde e, daha uzun yol yapanlar için e, geçerli olacak. bir nokta beş litre, iki yüz elli Newton metre.
bir nokta beş litre. Gayet yeterli, güzel.
Evet.
E, otomobille ilgili mesela birkaç bilgi daha verelim. Ufuk abinin söylediği gibi işte saklama alanlarının yanı sıra burada işte cep telefonu şarj edebileceğiniz bir ünite, aşağıda bir Type-C girişi, onun altında bir U S B girişi, onun altında bir çakmaklık girişi var. Çeki özelliği var otomobilin, romörkle gibi bir şey, bin kilograma kadar çekebiliyorsunuz. Bunların hepsi hakikaten ticari hayatta işleri kolaylaştıran detaylar.
Genel anlamda baktığımızda e, bir daha tekrarlarsak bir binek otomobil görünümünde ve konforunda, aynı zamanda da güvenlik donanımları da bir binek otomobil aratmıyor. Çizgiyi, şeridi değiştirdiğinizde sizi uyarabiliyor.
Buyurun gibi.
Yine yine ben fazla
Ufuk abi sen çok mu şerit değiştiriyorsun? <laughs> Şu, bu arada hani merak edenler açısından birkaç da önümdeki notlardan da eksik bilgiyi söyleyeyim size. Hani L E D e, gün ışığı, e, gündüz farlarının olduğunu bir kere daha söyleyelim. E, yeşil renk özel bir renk. Çok güzel Bursting Green diye geçiyor. E, bin yüz seksen sekiz ile iki bin yüz altmış iki litrelik bir bagaj e, taşıma kapasitesi e, ve trailer'da dediğim gibi çekicide bin kilogramlık bir taşıma kapasitesi var. yedi nokta üç litrelik bir ortalama tüketimden bahsediyor Ufuk abi ama biz biraz dokuzlar kıvamında gittik.
biz biraz fazla herhalde dok, dok, yani otoyolda kullanıyoruz. Biraz e, yüksek bir e, şey yakıt kullanımı var.
Evet, biz bir tık normalden fazla aşmışız ama bu arada hızımız da çok fazla değil, onu da size söyleyelim. Yani biz hızlı gittiğimizden fazla tüketmedik. Şu andaki tüketim verimizi söylüyoruz. Hani genel anlamında hakikaten yakışıklı, güzel, ekonomik, keyifli, değil mi? Bir otomobil.
Valla Türkiye'de de biliyorsun ticari araç e, sürücülerin en çok önemsediği şeylerden bir tanesi yakıt tüketimi. Yani bu konuda belki bir eleştiride bulunabiliriz.
Evet.
Fabrika verisi altı nokta altı yedi nokta üç gibi görünüyor ama işte dokuz litreyi buluyor.
Evet. Bizden önceki kullanan on nokta iki litre dedi. Biz bir bunu sıfırladık. dokuz nokta ikiyi de Ben kullandığımda şu anda da o civarlardayız. E, dolayısıyla bu rakamı bizim şu andaki sürüşümüzün rakamı olarak belirleyebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar genel olarak bir daha toparlarsak yani bu otomobil satın alınır mı? Bence alınır.
Kesinlikle, kesinlikle alınır.
Yani biz de mesela düşündük, dedik ki yani hani e, İstanbul gibi bir yerde çok pahalı bir otomobili sokağa bırakıyorsun. Herhangi bir şekilde çarpan olabiliyor, değil mi? E, çizen olabiliyor.
Tabii, tabii.
Yani bu otomobili al, oldukça güzel, senin ihtiyacını karşılayacak.
Tasarım da güzel, değil mi?
Tam böyle yani bir ulaşım aracı istiyorsan ve şık bir tasarım da istiyorsan al bunu kullan kardeşim.
Mutsuz da etmez seni. Aynen. Ayrıca eskisine oranla çok daha güvenli, daha güvenlik donanımlı gelişmiş, teknolojik, hakikaten dediğin gibi yakışıklı, seni mutsuz etmeyecek e, bir model yapmış Ford Otosan. Ben buradan <laughs> tebrik edeyim kendilerini.
Evet. Vallahi ben de tebrik ediyorum ama zaten bizi gururlandıran bir şey bu. Dediğim gibi yani e, Türkiye'den bir firma gidiyor, Romanya'da bir fabrika satın alıyor ve orada üretecek olan işte bu e, kullandığımız aracı hem tasarlıyorlar hem de geliştiriyorlar. Yani mühendisliğini de mühe- belki mühendisliğini de e, Türkler yapmış durumda.
Sağdan giriyoruz Ufuk Beyciğim. Ben de sana navigasyonluk yapayım.
O yüzden gurur verici ve Barcelona'da bu gurur ver, veren otomobille birlikte testi yaptık. Volkan Demirkuşak konuğum oldu. Ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim Ufuk abi.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.